Sevgili izleyiciler, Hayvan Hakları Yasası Mecliste Çevre Komisyonu'nda görüşülüyor. Sivil toplum kuruluşları daha önce tepki gösterdikleri yasanın değiştirilmiş halinin tepkilerin azaltılmış olması beklenirken azaltılmamış halinin geldiğini gördüler ve tepkilerini sürdürüyorlar. Bazı değişiklikler var elbette ama yine daha fazla değişiklik talep ediliyor ve bu yasa Çevre Komisyonu'nda görüşüldüğü süre boyunca biz de hayvan sevgisini, doğa sevgisini, bir farkındalığı yaratmak görevimizi yerine getirmek istiyoruz. Evet, o sevimli görüntüler tekrar gelsin ekranlarınıza. Evet, tilkiyi gördük sevgili izleyiciler. Fotoğraf çektirdi ve nasıl çıkmışım diye baktı. Ve şimdi de bu köpekleri görüyoruz. Nereye bakıyor bunlar? Aman tanrım ifadesiyle çok sevimli bir görüntü. Evet, o sevginin yansıması fotoğraflar. Doğa sevgisinin, insan sevgisinin birlikte yaşıyoruz. Doğada yaşayan herkesin, bütün canlıların, özellikle aklını kullanan insanoğlunun saygı göstermesi gereken bir durum. Hayvan hakları yasasını çıkarırken bunu düşünmek gerektiğini ifade edelim. Kendilerini ifade edemeyen canlılarla beraber yaşıyoruz. O canlılara zarar veriyoruz ve o zararı en aza indirmek, o zararı ortadan kaldırmak için elimizden gelen şeyler var. Hayvan hakları yasasına bu açıdan bakalım diyoruz. Çevre Komisyonu'nda görüşülüyor ve o görüşmeler sürene, yasa istenildiği şekilde çıkana kadar biz de sevgi baskısı uygulayacağız sevgili izleyiciler. O farkındalığı yaratacağız.